Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar yakın kümes çekimi istiyordunuz. Şöyle mirolarımızı, kıvırcıklarımızı, bal kafalarımızı bir çekelim dedim. Balkafanın şu anda bak altında yumurta var. Hala gidip hayvanı çiftleşmeye zorluyor. Erkek bayağı bir kızmış. Dişiyi kovalıyor arkadaşlar. Bu arada videonun başında hemen bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olup videolara like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Size günlük 2 tane video atmaya çalışıyorum. Videosuz kalmayın diye. Çok video isteyen arkadaşlar var sürekli. Yani hiç işten gelip dinlenmiyorum arkadaşlar. Bugün de mesela bak tatil, pazar günü. Geldim sabahtan beri video çekeceğim diye uğraşıyorum. Şu anda havada bir tane beyaz çakmaklı var. Hayvan bir saattir uçuyor. 10 çekeceğim birazdan. Bir iki sefere geldi, kanat istiyordu. Bakalım iyice artık yorulup sefer yapmaya gelmeye başlarsa açacağım videoyu. Çünkü şu anda sefer aralığı biraz fazla. Yarım saatte bir bir geldi. Ortalama 4-5 saat uçuyor. Uzun bir süre ama yapacak bir şey yok yani, kuşa uçma diyemiyorsun arkadaşlar. Hem de gelip şöyle bir kümesi de çekmiş olalım dedim o uçarken. Arkadaşlar Miro balkafa çalışmalarını geçen göstermiştim. Şu an bir daha tekrar göstermeyeceğim. Çünkü hala aynı boyuttalar. Biraz daha büyüsünler. Ne oldu lan? Ne çabuk çıktın o kadar. Kuşumuz uçuyor. Hedefte de kuşlarım duruyor arkadaşlar. Şu bal kafamın eşi ölmeseydi çok güzeldi ya. Lan orada durun lan, buraya gelmeyin. Şşt. Kıvırcıklar nasıl arkadaşlar? <laughs> Kıvırcıkları sevdiniz mi? Ben kıvırcıkları çok sevdim. Değişik bir kuşlar. Gagası falan uzun. Dev gibi arkadaşlar.
Maşallah. Tüy yapıları çok değişik bir kuş arkadaşlar bunlar. Bunların da ben diğer çakmaklı kalktı. Hı. O kızım benim. Maşallah. 5-5 gidiyor. Bunun kardeşi de bu sabah yayınlamıştım videoyu arkadaşlar. O siyah kardeşi de bu beyaz. Koyup koyup gidiyorlar maşallah. Bunlar işte iki kardeş kupaya hazırlanıyor. Şu ilk aldığım Miro'ların oğlu arkadaşlar. Arkadaki de onun kardeşi, torun gibi bir şey yani, yavru. Şu yavru olan büyüyor bakın. Paça maça altlara kadar geliyor. Kıvırcıklar şu anda hatalı arkadaşlar. Neredesin lan, hiçbir şey göremiyorum maşallah. Bunlar da kanat posta gibi bunların özellikleri de arkadaşlar. Sadece kanatları, mesela bu sarıya kanatları sarı olacak, beli temiz olacak, bel arkası temiz olacak, bel altı temiz olacak, paçaları temiz olacak. Bu kuşun şu anda çoğu yerinde leke var. Yani tam lekesiz olsa güzel paralar ediyormuş arkadaşlar. Bunlar biraz kırık gibi ama kendi altından tam lekesiz gelebilir. Ben şimdi bunların altına iki tane sahte yumurta koydum arkadaşlar. Yatsın diye. Sahte yumurtalara. Şimdi bunlara miro baktıracağım. Bayağı büyükler, cüsseliler. İyi mirolar bakacağına eminim arkadaşlar kıvırcıkların. Şu anda yumurtaya bir alışırlarsa bal kafanın altında miro var. Onları sürerim, baksınlar arkadaşlar.
Şu anda balkafa kızıma baktırıyorum. Kocasıyla birlikte. Altında bir tane balkafa miro çalışması var kendinden. Yani kendi altı bir tane yavru. İki tane de orijinal miro var arkadaşlar. Şu anda onlara bakıyor. Diğer 3 tane çalışmam da düz. Üçü de düz çıktı. Bir tane tepeli miro aldığımız zaman o düzleri tepeli miroya gireceğiz. Zaten soylarında tepe kanı olduğu için %70, %80 tepeli alma olasılığımız var arkadaşlar. Bak büyük resasi erkekten daha büyükler. Arkadaşlar. Erkek sinirlendi, resasiye kızıyor. Abi resasi yanında yavru gibi kalıyor ya. Kuşlar o derece büyük arkadaşlar. Bak bak bak. Boyut farkını görüyorsunuz mu? Jumbo gibiler ya. Bunları Macarla kırmışlar arkadaşlar. Kırık kuşlar. Şu balkafa erkekle arkadaki çakmaklıyla eş almış. Çakmaklı ben annesini gördüm. Atmasaya minimum 2000 lira arkadaşlar. Tezgahın oradaydı. Arkadaşımız da. Annesi şampanya. Kuşun anası çok güzel. Şimdi bu bal kafaya vurdum. Altından ne atar Allah bilir. Ne oluyor oğlum ya? Ha, kumru gelmiş. Çakmakla bir yerden kapatır gelir şimdi. Hedefte kumru var arkadaşlar. Kuşları ürkütmüş. Ben de diyorum niye ürküyorlar? Kanat çırpıyorlar. Bugünkü videomuz çok relax oluyor arkadaşlar, farkındayım. Normalde daha bir candan böyle heyecanlı anlatırım. Yavruya bak lan. Koca erkeğe kovalıyor. Bu yavrumuz da dişi inşallah arkadaşlar. Dişi yani. Resesi yavrum da şuradaki dişi. Bunlar kızana kadar mirolar farklı eşlerle eş almaya devam edecekler arkadaşlar. Bunlar kızdıktan sonra örnek veriyorum şu bal kafanın eşi, şunların arkasındakinin eşi Miro. Onu ondan ayıracağım. Daha güzel bir eş vuracağım arkadaşlar. Mesela onu, o bizde kırçıllı benekliler falan var ya. Tutacağım, benekliyle eş tutacağım. Altından güzel güzel yavrular çıkacağından eminim.
Ya da bir tane bal kafaların altından erkek çıkarsa güzel. Ona da girebiliriz. Çok güzel bir yavru var aslında. Ben çıkarttım. Gökhan abi onu şu yukarıdaki bal kafa boza girmeyi düşünüyor. Hayırlısı diyelim. Bu tarz kümes çekimleri istiyordunuz. Kuşları yakından görmek. Şu anda bu yüzden video monoton geçiyor arkadaşlar. Hem kuşları görüyorsunuz. Hem de öyle sohbet tarzı bir şey oluyor. Gökhan abi de dün gece gitti. 12.08 mi gitmişti? 4.12 mi gitmişti? Ne? Şu anda evde. Kuşlar da bahçede arkadaşlar. Orada onlarla ilgileniyor. Kümesin dibini falan bellemiş yerleri. İyi olmuş yani. Kızım. Maşallah erkek bozan erkek. Bu ikisi eş tutuk işte arkadaşlar. Bunların altına bir ağız bakacağım. Belki iki ağız bakarım. Sonra şu erkeği ayıracağım. Şuradaki dişiye vuracağım. Şu erkeği oradaki dişiye vuracağım. Sonra Miro'nun eşini şu koca erkeğe vuracağım. İyi olan bal kafayı Miro'ya da şu dişi Miro'yu vuracağım. Başka bir Miro'ya da şu dişi Resasi'yi vuracağım arkadaşlar. Bu arada önünde de ilaçlı su var. İlaçlı dediğim vitaminli. Vitamin etkili. Şimdilik içiyorlar. 15-20 güne de Samet'teki bir tane erkek Miron var. O gelecek arkadaşlar. O yeterince yumurta kaydırdı sanırım. Erkek Miro'yu getireceğiz. Bir erkek de Sinan da var. O biraz daha dursun. 1,5 ay falan durur onda. Ondan sonra ondakini de alırız arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz da bu kadar. Değişik bir video. Miro kümesindeyiz. Videolara like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Birazdan da konteynerin içine çekim yapacağım.